Günaydın sekizde Sağlık izleyicileri, ben uzman estetisyen Şebnem Demir. Bugün sizlere microblading uygulamasını anlatmak istiyorum. Kişinin var olan mevcut kaşlarının içindeki boşluklara, kendi kaşının renginde ve yönünde kıl görünümlü çizgilerle yapılan bir kalıcı makyaj uygulamasıdır. Uygulama öncesinde bölge anesteziyle uyuşturulur ve özel bir kalıcı makyaj kalemi kullanılır. Kişinin kendi kaşlarının içindeki mevcut boşluklara kaş renginde ve yönünde kıl görünümlü uygulamalarla yapıldığı için oldukça doğal ve bakımlı sonuçlar elde edilir. Bu sebeple birçok kişi tarafından tercih edilir. Uygulamanın kalitesi kişinin cilt ve kıl tipine göre değişkenlik göstermekle birlikte kullanım süresi ortalama bir buçuk iki yıl kadardır. Uygulama sonrasında mutlaka nemlendirici ve güneş koruyucu kullanılması tavsiye edilir. Evet sekizde Sağlık izleyicileri, artık sizler de daha bakımlı ve doğal kaşlara nasıl sahip olmanız gerektiğini biliyorsunuz. sekizde kalın, sağlıkla ve estetikle kalın.